Sezonun gurk tavuklarından birisi arkadaşlar. Bu sezonun yani ilk diyemem. Ama bu yılın ikinci gurk tavuğu olan Ponçik'le birlikteyiz. Hadi bakalım. Bu yılın ikinci gurk tavuğu Ponçik. Ponçik. Bakalım Ponçik de Tokyo gibi bir anne olabilecek mi arkadaşlar? Yani şu an temennimiz o yönde. İzleyip göreceğiz. Ponçik de aynı Tokyo gibi bir anne olabilirse zaten işlem tamamdır. Yalnız Ponçik'in bayağı bir civcivi var. on dört tane falan civcivi olması lazım şu an Ponçik'in. E tabi ölümler olacak diye düşünüyoruz. Bakımına bağlı. Tokyo kadar iyi bir anne olduğunu da düşünmüyorum. Açık konuşayım sizlerle arkadaşlar. Çünkü birkaç kez civcivlerin üstüne basarken gördüm şu keratayı. Ama Tokyo çok iyi bakıyordu civcivlerine. Böyle üstlerine basma basma mümkün değil. Ama bu Ponçik hanım basıyor arkadaşlar. Görebiliyorum. Birkaç kez yakaladım yani. Öldürecek. <laughs> Tam üzerine basıyor hayvanın direkt. Bu durum iyi bir durum değil tabii. Ama bizim Ponçik çok güzel bakar diye umut ediyorum. Çünkü şurada mesela çok güzel sultan kırması, karışık sürüden hayvanlarımız var. Siyah, beyaz, paçalı, ne bileyim çok farklı hayvanlar var. Burada çünkü kırık hayvan çok fazla. Karışık sürüden çıkarttığımız civcivlerden karıştırdık altına birkaç tane. İki tane net var. Sultan kırması çok belli. Diğerleri de işte klimley var var. Şunun tatlılığına baksana ne kadar güzel su içiyor arkadaşlar. Hele bir izleyin şunu. <laughs> Canın ye senin be. Gerçekten Harikalar Diyarı'nda bu yıl gurk pek olmadı. Hakikat olmadı. Yani iki tane oldu toplamda. Bu bizim bu yıl ikinci gurkumuz civciv bakan. Daha önce bir sefer de Tokyo baktı. Başka da hiç olmadı arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Her yıl bize yedi, sekiz, dokuz tane olurdu. Aslında gurk yatan oluyordu da biz yatırmıyorduk. Fizikolar biliyorsunuz ne yazık ki civciv bakamıyor. O yüzden fizikolar çok yatıyor her yıl ama vermiyorum tabi altına yumurta. Bu yıl artık Hint tavuklarımız var. Muhtemelen Hintleri çok kullanacağız gurklukta. Hemen civcivleri vereceğiz altına, baksın, dolaştırsın, ne yapıyor yapsın işte. Bu nasıl yanmış bu hayvana. iki saattir su içir doyamadı. Çok şekerler yalnız arkadaşlar. Yani böyle bir anne ve civcivin ilişkisini izlemek insana ayrı bir zevk veriyor. Değişik bir haz alıyorsunuz yani. O mutluluğu gözlemlemek, civcivlerin o ruh halini gözlemlemek. Böyle evinizde veya da bahçenizde veya da benden odanızda bir kafesin içerisinde civciv bakıp büyütmek farklı bir şey. Onun da ayrı bir duygusu var. Çünkü siz bakıyorsunuz. Ama burada da ayrı bir neşe ve duygu var arkadaşlar. Bu duyguyu da hiçbir şeye değiştirilemez yani. Bunları izlerken bile mutlu oluyorsunuz. Annenin tavırlarını, o mutluluğunu, civcivlerin anneye olan tepkisini, etkisini, hareketlerini falan izlerken insan böyle içinden geçiyor ve çok mutlu oluyor. Şu an mesela çok mutluyum. O hayvanları izlerken çok tatlı geliyorlar zaten. Aynı lollipop'a benziyorlar. Ağzıma atıp yiyesim var hepsini sırayla.
Tamam, sakin ol ya. Her yeri toz et. Ponçik ne yapıyorsun? Ponçik temizlik yaptı. Toz moz etti her yeri ya. Ağzına bağırdım Ponçik seni. Harikalar Diyarı'nın Ponçiği. Ponçik güzel güzel yavrularına bakıyor. <laughs> Dram yapalım. Şok şok şok. dört civcivdi, bir gecede on dört civciv oldu. <laughs> Aynen öyle. Bir gecede dört civciv varken on dört civciv birden oldu. Arttı arttı durdu. Tabi biz koyduk arkadaşlar. Bir önceki videoyu izlemediyseniz çok ayıp etmişsiniz. O videoda gösteriyorum zaten Ponçik'in altına nasıl civciv verdiğimizi falan. Baya güzel oldu ama çok seviyorum. Ponçik'in geninde de şu var. Ya sultan var ya fizan var. Ama sultan ağırlıklı. Ama yok, fizan da olabilir arkadaş. Şimdi bilgi veremedim ama belli yani. Böyle bir kunkulu var. Kırma bu. Bu arada köy tavuğu olarak geçiyor. Köy tavukları genelde iyi annelik yapar. Genetik olarak Gigorin'le fizan kırması mı artık çözemedim bir türlü. Değişik bir kırma bir tavuk. Artık bakacağız ilerleyen zamanlarda. Bu bir, bir haftaya belli olur. Eğer iki üç gün içerisinde civcivlerimiz artık dökülmeye başlarsa şayet ölüm olarak anlarız ki Ponçik civcivlerine iyi bakamıyor. Tabi bu süreçte biz Ponçik'i sürekli bit ilacıyla ya bit kontrolü yapıyoruz on beş günde bir. Gurk tavukların zaten en önemli şey budur arkadaşlar. Kontrol yapacaksınız. Bit kontrolü yapmazsanız, eğer hayvanda da bit varsa civcivlerin hepsini de öldürür, kendisi de öldürür, hiç anlayamazsınız. O yüzden sürekli bunu ihmal etmeden yapın. Bit ilacı, doğal bit ilaçları var mesela suya katılan arkadaşlar. Tamamen doğal. Şöyle suya falan katıyorsunuz. Yemine bile katabilirsiniz. Bunu bu hayvanlar yediği zaman derileri değişik bir şey salgılıyor. Bir koku salgılıyor ve bu kokuya dayanamıyor bitler, parazitler. Ondan sonra da vücudu terk ediyor. Bu ilacı yedi gün kullanıyorsunuz. O ilacı merak ediyorsanız aşağıya linkini bırakıyorum. Kendi web sitemde var zaten, satışını da yapıyoruz. Oradan temin edebilirsiniz. Çok güzel bir şey. Hem doğal, kimyasal değil, hem de uzun vadede çok güzel etkilere sahip. Hayvanları doğal bir şekilde bütün parazitlerden uzak tutuyor ve hayvana sıkmanıza veya da onu kaldırıp sağını solunu çevirip sağına soluna toz vurup veya da sıvı sıkmanıza, kanat altına yok tüy altına hiç gerek. Direkt ağız yoluyla alınıyor bu. Çok manyak bir şey yapmışlar yani, açık konuşayım. Çok da güzel bir şey. Zaten detaylar yazıyor arkadaşlar. Aşağıda linki var, bakabilirsiniz. <laughs> Tamam, bizim Ponçik oturdu. Civcivler muhtemelen üşüdü. O yüzden ponçiğimiz civcivlerin altına almaya hazırlanıyor süreçte arkadaşlar. O civcivlerin altına ala dursun. Ben şöyle biraz geri çekileyim. Harikalar Diyarı biliyorsunuz. Harika bir ortamda devam ediyor. Üretim hiç durmadan devam ediyoruz. Bu yılki tabi üretimimizde, üretimimizde şu an son partlar olarak makineyi tekrar dolduracağız. Proyek'i biliyorsunuz. Muhteşem bir çıkım almıştım en son projekten. Bizim Naciye'nin civcivlerinden de var bu arada şu deminki gösterdiğim şeyde. Kırma olsa da Naciye'den de var parçalar. Çünkü birkaç yumurtasını koymuştum. Bu arada Süper Naciye de mavi yumurta salıyor arkadaşlar.
O yüzden mavi yumurtalardan çıktı. Biliyoruz onun civcivler olduğunu. Çok güzel civcivler var. Bu yıl ayam cemani üreteceğiz. Şu an onu bekliyorum. Çünkü kış sezonunda üretim yapmak da istemiyorum pek. Ama mecbur kalacağız gibi gözüküyor. O yüzden kümesimizde bulunan ayam cemaniler, Habeşler. Tabi Habeş'te de sıkıntı yaşamazsak, biliyorsunuz Habeşler narin hayvanlar. Ama biraz zorlayacağım Habeş'i. Allah göstermesin Habeş'te de eğer kayıp yaşasam bile yine Habeş alıp doldurup bir şekilde bu Habeş'i biraz bakalım harikalar diyarına tutundurabilir miyiz? Tutarsa devam ederiz. Biliyorsunuz yıllar evvel rahibe fizan, gümüş fizan, fizanlarla çok uğraştım. Fizanları bir türlü tutturamamıştım. Belki gelen sezon fizan da deneyeceğim tekrardan. Bizim yakışıklının ırkından deneyeceğim tekrar. Ama şimdilik ara vermiştim bayağı bir çünkü tutmadı. Ne denediysek hep öldürdük. Olmadı, büyümedi bizim burada. Şimdi Habeş'i deniyoruz. Habeş de biraz risk altında bizim bu coğrafyada ama bakalım yani hayırlısı. Elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi içeri doğru gidiyorum arkadaşlar. Kümesimi böyle gezerken sizlere şunlardan da bahsetmek istiyorum. Yeni gelen Hintlerimizi sizlerle paylaşmıştım. Sultanımızı her zaman görüyorsunuz, sürümüzün kendi tek ve asil liderini. Bu sürü liderliklerinde genelde en yaşlı hayvan liderdir. Çünkü sürekli sultanı biz lider et. Sonradan sürüye karıştırdığınız herhangi bir horoz da olsa hepsi bunun liderliğini direkt zaten kabul ediyor. Ama uzun sürede tabii horozlar an, anlık bir atışma sonrasında liderliği hemen başka bir horoza teslim edebilir. Bunun da bilincinde olun. Dışarıda halen daha Hintlerimiz, yer içeri almadık yeni Hintlerimize. Çünkü yeni Hintlerimiz bayağı bir kavgacılar. Korkuyoruz. Başlarında durup durup artık bakacağız arkadaşlar. Şöyle içeri gireceğim. Makineden çıkan diğer diğer civcivlerimiz de burada. Bir tane ayam cemanimiz var. Diğerleri de takılıyor işte arkadaşlar kendi kentlerine. Tabii ölümler olacak mı? Her zaman olacak. Burada yani. Kaç taneydi? İşte on tanesini götürdük. Burada birkaç tane kaldı. İspenç var. Bir tane de şurada. Bakın görüyor musunuz? <laughs> Maşallah. Canlarım benim. Sultan var iki tane. Bir tane daha sultan var. Kırma görüyorum. Burada hatta iki tane sultan var. Kırma. Şöyle karışık sürüden çıkanlar. Şu ortada beyaz alacalı, gözünün üstünde siyah ve kafasında kunkul olan kırma. Karışık sürüden aldığımız yumurtalardan çıkan civcivler. Bizim Harikalar Diyarı'nın karışık sürüsünün yumurtası kümesim nokta com'da bir satılır. Bakın size ciddi söylüyorum. Bir satılır, anlatamam daha. <laughs> O yumurtadan hep böyle civcivler aldılar çünkü. Çok teşekkür ediyorum. Ben de zaten amacım buydu biliyorsunuz. Daha önce de demiştim. Ay kızım sen yumurta. Tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol padişah. Hanım hanım. Hanım hanım sakin ol sen. Çok tatlı bir hanımsın. Çok tatlı bir hanımsın sen. Sakin ol. Sakin ol kızım. Değerli kardeşlerim, bu arada şunu da göstereyim. Buradaki civcivlerimiz bir önceki çıkan civcivlerimizdi. Maşallah çok hızlı bir şekilde gelişti ve büyüdüler. Yem olarak burada da aynı şekilde Harikalar Diyarımızın şu an sponsoru olan Sadova Yem aracılığıyla civciv yemi de Sadova Yem olarak besliyoruz. Sadova'nın yani civciv yemiyle besliyoruz. Gerçekten gözle görülür bir gelişim var. Başka yem yedirmiyoruz ha bu arada. Sadece Sadova'nın özel gelişim civciv yemi var burada. Birinci dönemi var ve başlangıç civciv yemi ve devam civciv yemi var. Süs civcivleri için mesela civciv yemlerimiz falan var. Çok hızlı geliştiler. Bakın şimdi bunlara bakın. Bunlarla bunların arasında arkadaşlar bir hafta var. Yani bir hafta sonra çıktı bunlar. Bunlar halen daha bir haftalıkken çok süper bir gelişime sahipler. Çok güzel. Suları zaten sürekli destek ürünlü.
Yemleri de Sadova olunca böyle bir gelişim söz konusu oluyor arkadaşlar. Şöyle dışarı çıkalım. Bir bakayım yemi görebilirsem onu da göstereyim. Ya şimdi daha önceki videoda zaten demiştik biliyorsunuz. Sadova bizim İspenç Brahma kafeslerimize sponsor oldu. Ayrıca da dedi ki civciv yemi göndereceğim. Civciv yemi de gönderdi. Sağ olsun var olsunlar. Bu da arkadaşlar civciv yemimiz. yüz bir numaralı. Bildiğim kadarıyla süs civciv yemi bu. Zaten biz süs tavuğu üretiyoruz. Bununla besledim. Onu gördünüz. Canlı örneği zaten. De bunların hepsini de yine aşağıdan ister web sitemden hepsini bulabilirsiniz zaten arkadaşlar. Kümesçim nokta com'a uğrayın. Oradan bakın. Her şey orada zaten var. Hamdolsun şükürler olsun. <laughs> Aynı. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Son olarak sizler için Sadovayım şunu da yaptı. Sağ olsunlar, var olsunlar. Artık sizler için arkadaşlar kanatlı sağlığı hakkında kafanıza takılan her soruyu, canınızı sıkan her soruyu Sadovayım aracılığıyla tavuk üzerine sağlam veterinerleri var Sadovayım'ın. Yani o yem için zaten çalışıyorlar. O firmanın, o fabrikanın veterinerleri ve bizim gibi tavuk besleyicilerine, sizin gibi izleyicilerimize artık yardımcı olmak iste- istediklerini söylediler. Yani tek yapmanız gereken aşağıda bırakacağım numaradan arayıp artık istediğiniz gibi tavuk sağlığı hakkında da bilgi alabilirsiniz ama sadece tavuk sağlığı, ilaçlar, bilgiler, yani her şeye ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.